Ey benim güzel Rabbim! Ne güzel şey seninle dost olmak. Ne güzel şey. Başkasına değil, sana sığınmak. Ne güzel şey. Sana el açıp yalvarmak. Ne güzel şey. Sende mutluluğu bulmak. Ne güzel şey. Senden gelen dertlere razı olmak. Ne güzel şey. Hiç kimsem olmasa bile seninle var olmak. Ne güzel şey. Ey benim sığınağım! Sen karanlıklarımı aydınlatansın. Sen huzura kavuşturansın. Sen yolumu kaybettiğimde bana yol gösterensin. Sen en acılı halimde yaralarıma merhem sürensin. Sen düştüğümde ellerimden tutup kaldıransın. Sen en zayıf anımda beni güçlü kılansın. Sen Allah'sın.